Arkadaşım var.
Şimdi sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Başlat. Hazırım ben sana.
Ben de hazırım.
Arkadaşlar ben annemin telefonunu yeni yüklediğim için bir tek şelim var.
Benim arkadaşlar beni izleyenler bilir. Bu arada ben karakter şeylerimi kutularımı biriktirdiğim için aniden açsaydım çok karakter çıkacaktı ama açmadım.
Şimdi hadi geçelim.
Benim.
Ben şu kutuyu alayım. Benim tam ekran olmuyor.
Seni görmüyorlar ki arkadaşlar.
Neden?
Sadece yanımda seni görüyorlar. Kullanıcı ismi ne görebilirsiniz şimdi ben söyleyemem. Hoppa.
Ben uzaktan atıyorum. Nerede atıyorum da çok iyi.
Anita öldüreceğim seni. Gel buraya. Sen geride kal dur.
Arkadaşlar bu arada biz o kadar çok tur atmayacağız. 2 tur atabiliriz.
Çünkü ben benim kanalımda öyle çok hattım olmadığı için uzun videolar yükleyemiyorum.
O kadar çok.
Derken öldüm.
Evet arkadaşlar ve şimdi olduk.
Neyse. Eksi almadık.
Ona şükür ederim.
Yani. Çıkış.
Arkadaşlar bu arada Nisa'nın kanalında abone olmayı unutmayın. Sena'nın kardeşimin kanalı.
Doğru. Sende elmas kapmaca yok ya. Açamıyorum elmas. Görevlerime bakacağım dur. Ama görevlerimi yapamam ki.
Hadi Sena.
Bekle bekle. Allah Allah. Görevler kilitli bende ya.
Ben de.
Hazırım.
Ben de kendi telefonumda açıktı.
Benim de silmeseydim. Çok güzel şeylerim vardı.
Benim telefonum bozuldu. Oraya geçelim.
<gasps> Maalesef.
Onu geçelim arkadaşlar. Zaten Sena dediği gibi silmiş eski telefonundan zaten şu an.
Ay, ben şu an yeni değil de bayağı oldu bunu alalı. Alalı değil. Yani ablam yeni telefon aldı. Ben de onun telefonunu kullanıyorum. Ablam da yeni telefon alınca ben onun telefonunu kullanacağım.
Şanslısın.
Ben hiçbir zaman kendime telefon al. Kaç.
Sen ne ara aldın kızım?
Şimdi.
Aa, ben eksi yemedim. Eksi yemedim.
Çünkü senin kupan yok.
Ama bu çok ama arkadaşlar bu çok az oldu yani.
Çok az var. Benim
2 tur dedik. O yüzden bir 2-3 tur atalım. Çok az oldu. Bakın saçım çok güzel. Çok güzel. Sen de döndür beni. Beni döndürsene Sena.
arkadaşlar bakın çiçekle. Dur. Sana bir bakalım. Profil. Savaşçı öner. Savaşçı öneriyorum. Bunu seç. <laughs>
Zaten o yok. Başka karakterim yok. Hadi hazır ol.
Dur. Ben başka karakter seçeceğim.
Nita'm bile yok. Çok az kaldı Nita'ya.
Ama en çok benim Barley'im Barley ile oynayacağım ama en az benim Barley'im. Bak. Ezgi. En güçlü Colt.
Ben Colt'u çok seviyorum.
Tamam, Colt seç.
Ben şimdiden başka bir şey seçemiyorum.
Çünkü yok.
Sus! Nita gelince Nita'yı oynayacağım.
Fatih. Nita'ya bunu kazanırsak gelecek Nita.
Aynen. Sonra Colt alacağım.
Koltuğu mu?
Colt, evet.
Nita'yı alacaksın.
Sonra ondan sonra Colt geliyor. Daha tutuyorum ben.
Evet. Susun! Burada video çekiyoruz.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dileriz. Benim sesim duyuluyordur inşallah.
Çünkü biz duyuluyordur. Biraz bağır.
Bağırayım da sesim gitsin.
Kaç! Kaç Ezgi!
<clears throat>
Kaç! Ezgi! Gitme onun
Ben sana 2 dakika bakıyordum. Sen ölmüşsün.
Bak X alıyorum Ezgi'si.
Ben 0 eksi aldım. <laughs> Ama Nita'yı almayacağım sanırım. Evet, bu sefer kaybetmemem lazım.
Bak kaç, tamam mı? Geberteceğim sizi.
Ben kapıyı kapatayım. Hem oynuyorum hem de kapıyı kapatıyorum.
Arkadaşlar. Ses geliyor, özür dilerim. Ablamlar var da. Ben demiştim çünkü yalnız değilim.
Ünlü tavuk.
Misafirlikteyim. Ana ünlü tavuk geldi. Ünlü. <laughs>
Biz dün video çekerken geldi. Onun sayesinde
Aa, burada tavuk var. Ünlü oldu tavuk bizim sayemizde.
Sena,
Videolarımızda efendim.
senin yaptığın şey.
Arkadaşlar.
Sena ben salyakuş.
Şimdi kaldı. <laughs> Arkadaş isteği verdi.
Sonra öldürdün mü?
Evet.
Aferin evladım, sen de çok Geç.
Ben şişeli sıfır yükü var.
Ah, hesaplaşma. Oh güzel, şu yükü de alayım da.
Ben şurada.
Ha, Sena sana bütün öldü, ben de öldüm.
İkisini de ben <laughs> öldürdüm.
Yo, ben özel gücümü attım.
Ay şunu öldürdüm sen.
Ve tamam, güzel oldu.
Ben de özel gücüm.
Ya kapımızı ne açıyorsunuz? Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ablamın kanalına gidip dislike atın.
<laughs>
Ne oldu abla? Neyse hazırım.
Bir de Beyza'nın sen.
Nita'yı alabiliyorsun.
Aldım Nita'yı. Şimdi Nita kullanacağım arkadaşlar.
Ama Nita'yı biraz yükseltmen lazım da yükseltemiyorsun. Ücretsiz mi geldi? Ben de ücretsiz savaş kutusuydu. Ama ilk böyle şeyler geliyor. Ben Nita'yı falan önermedim. Pardon, istediğimi seçme sakın.
Çabuk aç, tamam mı? Çünkü karakter çıkma süresi çok fazla. Bak çıktı. Barley savaş kutusundan.
Aa, Barley. Bir dahakine Barley'i seçeceğim.
Çünkü ama şimdi hazırım.
Nita'yla oynayacağım. Sonra Barley'le oynayacağız arkadaşlar. Sen ile oynayacağım. Bir kere başka karakter.
Ben
Hadi sen korkma oynayacağız.
hayır. Başka bir şey seçebilirim. Barley ile oynayabilirim de sen seçeceksin onu. Belki Nita ile oynarım ama Nita çok güçsüz. Benden daha güçlüsün ama bunun vuruşu daha iyi.
Sana ben bir tane karakter önereceğim. Adını bu.
Ben de.
Neyse. Nereye gidiyorsun?
Nita'yı mı?
Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sanırım ben o sticker işini göstersen kendim yapmıştım.
Sticker?
Hı hı.
Hangi sticker?
Ben izledim.
Ha şu. Ha tamamdır. Gösteririm. Videomu izlemedin mi?
Sana izledim. İzledim ama pek anlayamadım. <laughs> Öyle bir şey var.
Kaç sene?
5, 4, 2, 1, 1.
Çık çabuk çık. Savaşıyor burada.
<laughs> Ya normal bir her şeyi bilmişsin ha.
Ha, azıcık da olsaydın çocuk. Bak. Bak yine öldü.
Kesin ölmedim hesaplaşmadı. Oh! Sena saklansana şuraya.
Ya bak bomba atıyor. Nita git. Ayıcık.
Haydi.
Ya gel.
Ya hayır. Ya
Neden çık?
<laughs> tamam tamam.
<laughs>
Ay Sena sus be. Ay başıma atmasın.
Neyse ikinci olduk. 60.
Bari aldım. Sen kaç.
Şu kutu inşallah. Kutudur inşallah. Ya.
Elmas oyunu geldi. Ve hadi elmas oyunu oynayalım.
Tamam. Bende de vardı. Önermen lazım bana. Ben de seçeceğim.
Ve ben de sana profilinden bir karakter önereceğim mi?
Tamam hadi.
Karakter nasıl öneriyoruz? Bu sefer hatırladım. Öneriyor muyum şu an?
Hayır.
Şunu.
Benim üstüme basman lazım. Tamam. Bas diyet. Bul bir bir.
Tamam o zaman sen de. Yok oynayacağım.
Barley tamam, bir kere bas yeter.
Barley'i ben çekeceğim. Barley'i ben seçeceğim. Ya!
Tamam. Hangisini istiyorsun? Neyi seçeyim?
Ben Barley'i seçeceğim. Sen bilirsin.
Ha? Shelly'yi mi seçeyim? Ben Shelly ile güzel oynuyorum. Sizin kafanızı kıracağım.
Dur hazırım. Ya!
Ya! Çocuk tamam. Başladık. Çok güzel bir savaş topu. Ay ne elmas kapmaca. Ezgi. Donduk Ezgi.
Bak Ezgi. Yine lütfen. Allah Ezgi, Allah Ezgi. Gel lan buraya. Sen kimsin? Gel. Aa! Aynen ben öldür. Ben yürüyemiyorum. Öldü öldü. Alayım şunları. Aa, Barley sendin değil mi? Ben de Barley diyorum ya. Gel lan buraya. Gel. Da, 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 da. Vurdum. Da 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 da. Şunları öldürün. Ay. 7. 9 ben kaçar. 8 bende var. Dur. Şu onu bende şu an 9 var. Kaçmam lazım. Her şey bana bağlı. Her şey bana bağlı. Her şey bana bağlı. Ya öldün mü Barley? Ben şimdi oraya tabi tane almak için mi gideceğim?
Hallediyorsun değil mi?
Ezgi. Öldün mü gerçekten? Bir tane almam lazım. Siz ölmüşsünüz. Kaç Sena, kaç kaç. Sena kaç, Sena kaç. Kaç Sena kaç. Kaç. 4. Ay. O ses ne ya? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bildirimleri açarsanız bizi ilk siz izlersiniz. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bay bay.
Tamam.